Heh. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Custom Night'a devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bugün Raiders ta, e, Top Shelf, Top Shelf biraz zor gibi. Bir de Bottom Shelf oynayacağız arkadaşlar. üç üç gece oynayacağız arkadaşlar. Yani sonra Cupcake Challenge var zaten. Cupcake Challenge kolay gibi. Yani neyse. Biz şimdi Raiders oynayacağız bugün. Ee, bakalım. Oynayacağız bakalım. Bakalım nasıl bir bölüm veriyoruz. Bu arada en kolay bölüm demiştim önceden. Hakikaten kolay bir bölüm ya şey. Kolay bir bölüm hakikaten. Yani sadece mouse'a benim şu işim yok, sadece bir klavye işim var. Hadi bakalım. Bu gece oldukça kolay bir gece olacak. Bu gece oldukça zor şey, bu gece oldukça kolay bir gece olacak. Hakikaten bu gece bayağı kolay olacak. Allah'ım yarabbim. Merhaba Brent. Ama bir şey diyeyim mi? Şu Brent var ya, her her gecede var arkadaş. Ne Brent'miş ne Brent'miş arkadaş. Her şey bir, birinci gecede ve ikinci gecede çıkmadı. Şimdi hep çık çıkmamış bize karşımıza ya. Evet, ne Brent'miş. Uzağa bakalım. Nasıl mekan lan böyle? Nasıl? Lölbit nasıl acaba on, ona? Lölbit değişik. Neyse. Allah'ım. Yani şaka ta tablet açtım. Aman tablet şey monitör. Ama hakikaten on bu kadar çok var. Ben böyle oturup beklesem olur ha. Hala veriyorum. Böyle boşluk yok da hani ne bileyim. Bak ister klavye ister buradan yaz. Hani şimdi klavyeden yok diyelim. Ya bak. Neyse. Boş ver şimdi yazmak istemiyorum. Mouse'u zor olur ama öyle.
Şimdi derim şeyin yok, klavyen yok. O da yani yazabiliyorsun lol şeyi, lol lol. Ama çok ben çok şey olmaz mı? Olmaz mı? Nasıl mekan lan böyle? Oğlum mekan hiç mekanı hiç yapmadım ha. Mekanı hiç şey yapmadım ha. Nasıl demiş, incelemedim veya hiç bakmadım mekana. Çünkü bir mekan hiç benim, benim hiç umurumda değil mekan. Nasıl mekan neyse artık. Uza. Balonlar pardon, bal geliyor. D G C balonlar var Allah'ım ya. Balonları sevmiyorum arkadaşlar. Balonları niye sevmiyorum? Çünkü balonlar çok şey. Geliyor mu? Gelmiyor mu pek belli değil. Ama ışık mesela müzik çok fazla olunca tam geliyor anlamına geliyor da yani bazen kısık sesi geliyor. Sinsi hareketleri yapıyor balonlara bazen. Şimdi D G C'de görüşeceksiniz arkadaşlar nasıl olduğunu. Şöyle üç üç gideceğiz bakalım. üç M. Şu an, şu an şu an bilmem kaçıncı gecedeyiz. Hiç fikrim yok. üç M saat. Öf, yok oynadınız ya. Lobby'de var hep her gece çıkıyor bizim karşımıza. dört M. Bakalım dört M. Yani müzik çok hoşuma gitti. Müzik, müzik çok hoş ya. Mükemmel müzik yapmışlar abi. Arka plan müzik ho hoşuma gitti. Harbiden çok iyi bir Allah'ım. Şu tablete baksana. Hadi abi ya. beş M olsun hadi. İşi, işi bitirmek istiyorum hadi. beş M olsun olur hadi beş M. Hadi hadi bir beş M olacak mı sadece acaba? Oldu. Sadece beş gösteriyor şu anda. Oğlum bana var mıydı lan? Vardı galiba. Ne? Ben ben yok, yok diye biliyorum lan. Harbiden bak yok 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 diye biliyorum ya. Allah Allah. Neyse stet. Boş ver. Kutlama var, kutlama. Kutlama var, kutlama.
Kutlama arkadaş, ne kutlaması ya? Oğlum ne kutlaması lan baby? Abi sizin bu yaptığınız bir kandırmak lan. Klasik modda oynadım. Beni kandırdınız. Lan sus, başım ağrıttı. Yani siz en içi bile beni kandırdınız kardeşim. Ne kutlaması bu? Lol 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 yazalım da X X hadi bakalım.
Take me with you.
Ya kolay derim bu gece. Vallahi kolay gece. Yeee işte. <laughs> Ama kolaydı. İlk gece gibi. İlk geceye çok benziyor oldu harbiden diyorum. Var mı bakalım bir şey kalsın? Yok galiba. Ha varmış. Aha Purple Guy. <laughs> Artık komşular bizden korkmaya başlamış. Belli. Tipe bak abi. Oğlum ben olsam ben de korkarım lan, şuraya bak. Adam öyle bir yürüyor ki. Şuraya bak. Yani adam öyle bir yürüyor ki artık iyice bedene çürümüş halde gelmiş. Neyse. Videosu artık şimdi ikinci gece, yani ikinci oynayacağımız geceye geldik. Top Shelf. Şimdi bekle dur, bekle dur. Bekle. Çok kişi yok aslında. beş kişi var. Ama yine biz plan koymuş. Çünkü Kızlar Gecesi'nde belamızı öptüler. Hakikaten belamızı öptüler şimdi. Freddy şimdi. Ballora, Ballora tamam okey. Ballora plan yapmamıza gerek yok. Freddy için de bir plan yapmamıza gerek yok. Freddy sadece sağ sol koşacak. Sadece birazcık kulağımız ağrıyacak o kadar. Ee, yeni tutan bir sıkıntı etmez bize. Foxy Arda bakacağız tamam. Arda az oluyormuş lan aslında kolaymış. Bant tabi Arda alakalı. Kızlar Gecesi'nde bant yirmi miydi? Oğlum harbiden lan bant yirmiymiş ama. Abi diyorum. Neyse ben tapşa bunu. Başla. Hadi bakalım. Foxy'ye bakacağız tamam mı? Ama dur sürekli değil. Arada. Çünkü on. Zorlu on yani.
Well, hello again. <laughs> You ready for round two?
Hadi bakalım.
Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting. Ready or not, here I come! Knock, knock. Anybody home? Hey, Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting.
Ballora gitsin.
Bon Bon, go get him! Ready or not, here I come!
Lan. Tam burada.
Hey, Bon Bon, go get him!
Balona gitsene. Tamam. Sağda şimdi. Dur sağ. Bam.
Hey, Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting. Ready or not, here I come! Bon Bon, go get him!
Solda. Solda.
Ready for a surprise!
Sağda. Uza.
Hey, Bon Bon, go get him!
Sağda. Birthday bird dur. Oğlum sağda şu an. Freddy.
Ready for a surprise!
Solda.
Hey, Bon Bon, go get him!
Sağda.
Let's not keep our friend waiting!
Ban ban. Ban ban mı?
Bon Bon, go get him!
Sağda.
Here I come!
Solda şu an Freddy. Solda. Tamam. Balları salla, Freddy solda. Yok şimdi solda değil, tamam. Balları bir gidiyor ya, tamam. Yani gelmiyor sürekli. Ya kızlar gerisindeki gibi değil. Sağda bu arada Freddy, tamam.
Ready for a surprise!
Ballar şimdi gelecek gibi gözüküyor.
Bon Bon, go get him! Bon Bon, let's not keep our friend waiting! Ready for a surprise! Here I come!
Dört M.
Merhaba Freddy, arkadaşlar mı? O Freddy sağda vardı Freddy, tamam. Freddy sağda. Şu an sola geçti. Yine fazla zor değil bu gece. Bana doğru geliyor galiba hızla. Süratle. Bana doğru geleceğim acaba?
Let's not keep our friend waiting.
Sürekli bunlar yer yaşıyor. Bir sağa bir sola geçiyor. Harbi diyorum. Sağda galiba değil mi Freddy? Bakalım mı? Sağda. Yok ya o şey. Ben kendime güveniyorum sağda. Tamam. Kendime güvenerek yaptım bunu. Oldu. Saat beş. Oh.
Get ready for a surprise! Come on, let's not keep our friend waiting.
Sağda. Bakalım dedim de bir. Nerede? Assassin's Creed yapmasam.
Go get
Gel de buyur.
Let's not keep our friend waiting. What a party pooper!
Evet, ufak bir arıza oldu. Şey, ufak bir iş oldu. Ondan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse şimdi evet. Oha. Lan ne oluyor? Ha bak demişim şey. Kanalizasyon vardı değil mi? Kustu. Aha baby konuşuyor. Baby?
You won't die, won't die. You won't die, won't die.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin diyor.
You won't die, die.
Öleceksin diyor.
Oo. Oo. İşte iyicene saba sardı. İşte kötüye gidiyor beyler. Ne yapacağız biz bu iş acaba? E şimdi bunu şeref'i de oynayalım o zaman. Ya fazla da zor değil. Bu şeref kolay. Yani. Sonra gece kapıcı yok. Bu diğer bölüm oynarız. Aynen. Golden Freddy. Abi Golden Freddy oldu yirmi yirmi. <laughs> Aa, Golden Freddy mutlu acaba? Ne yapacağız merak ediyorum. Neyse şunu oynayalım o zaman. Artık o sıra videoyu kapatırız. Bu gece hakikaten bölümde fazla zor değil ya. Aslında bu oyun aslında oyun zor değil, kolay da. Evet şimdi böyle bakalım, evet. Bu videodan sonra kapatalım. Yani videoyu kapatalım. Evet. Bir beş dakika. Tamam şimdi bir şey bir şey yok.
I don't want to play hide and seek. I'm going to find a way inside. I don't want to play hide and seek. I'm going to find a way inside. I don't want to play hide and seek. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside. Want to play hide and seek. I'm going to find a way inside.
Evet. Bağlı olarak de şey man bilmem ya neyse ne. Sürekli gidip gidiyor. O şey tamam.
Don't want to play hide and seek.
Birim. Şu an birimdeyiz. One iki M oldu.
I'm going to find a way inside.
Şimdi buradan girecek. Tamam. Şimdi oralardan gülüyor. Ama çok komik değil yalnız.
Find a way inside.
Yani, yani şimdi gülmesi beni hiç güldürmedi. Tiplere bak abi.
Want to play hide and seek.
Tiplere bak abi ya.
I'm going to find a way inside.
Çok tipsizler abi.
Allah Allah'ım yarabbim. Maskeli kaçtı? Maskeli beşler gibi şunlara bak. <laughs> Onlara bak. Onun gibi ya. Uza. Tamam. Ama hakikaten maskeli beşler gibi değil mi abi? Allah aşkına. Dur lan. Aç aç. Ha.
I'm going to find a way inside.
Dur değil. Dur.
Play hide and seek.
Bırakın lan onları.
I'm going to find a way inside.
Tamam. Bir hep son sürat ilerliyor. Ben ne yapayım ya? Lan. Ha, kapattım kan kapıyı ama. Bak kapıyı kapattım. What the fuck? Anladım. Ne ara geldi oğlum? Ben ben siz duymadım ki. Siz, siz, siz duydunuz mu arkadaşlar? Ben duymadım. Ana. Neyse yapışıyor tamam. Gelsin bakalım. Biz hep de yani. Abi de en başa tüy sinir olurum ya. Allah sinir oldum. Neyse tamam ne yapacağız. Uza. Çok uğraşıcı. Çok uğraşıcı bu da ya. Fayda işte. Uğraşmak ölüm. Ben geldim Minirina. Hadi gel gel. Hadi gel bakalım buraya Minirina.
I'm going to find a way inside.
Gelmedi lan. Ya değil mi? Değil mi? O gel, ne, o gel, gelmiş bir haberim yok. Vay vay. Şefliğe bak.
I'm going to find a way inside. Play hide and seek.
Tipe bak abi. Komik değil ya.
I'm going to find a way inside.
Hadi. Güzel.
Play hide and seek. I'm going to find a way inside.
Geldik. Birim.
Want to play hide and seek? I'm going to find a way inside.
Sürekli gelmezsin sen de ya. Ha?
Inside.
Sürekli geliyor bu da ya. Allah sürekli geliyor, sinir oldum ha. Harbiden sürekli sinir oldum. Hadi abim ya. Oh, tamam gitmiş. İki. Şu şu gece geçeyim de sonra da cidden artık yani sonra zaten bir şey kalmıyor. Bir şey az kaldı yani. Son bölümde yarın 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 final bölümünü yayınlarım arkadaşlar. Size biter. Ee, artık haftaya veya bu hafta FNAF altıya geçebiliriz. Bilmiyorum.
Find a way inside.
Az kaldı yani. İki bölüm kaldı şu an. Yani bir yani şu kapıyı challenge oynarım. Golden Freddy oynayacak. Yani yani, yani video uzatmak istemiyorum madem Golden Freddy oynayacak. Çünkü çok uzun.
I'm going to find a way inside.
Hop dur. Tamam. Acaba buga mı girdi orada acaba? Daha hani öldüğünde ya. Üçem.
Play hide and seek. I'm going to find a way
Girerdim ya. Arka müzik beni görüyor biliyor musun? O.
I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside.
I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside. I'm going to find a way inside.
beşe.
I don't want to play hide and seek. I'm gonna get inside!
Evet. Evet. E, kalsın çıkmadı. Kalsın demek ki diğer bölümde çıkacak herhalde. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Five Nights at Freddy's, Five Nights, konuşamam. Five Nights at Freddy's Sister Location istiyorsanız bize beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde arkadaşlar kırk bir challenge oynayıp final yapacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada e, kanalın en uzun videosu bu oldu galiba. <laughs> Neyse bay bay. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.